Amerika'da seçim biteli dört gün oldu ama düğüm hala çözülmedi. Demokratların adayı Joe Biden başkanlık koltuğuna en yakın isim ama ortada henüz kesin bir sonuç yok. Amerika tarihinin en tartışmalı seçimini yaşıyor. Tartışmanın ana kaynağı ise posta yoluyla kullanılan oylar. Avantajlı olan taraf Biden. Mevcut başkan Trump ise geç gelen oyların iptali için yargının kapısını çaldı bile ve görünen o ki Amerika'da seçimin sonucunu mahkemenin kararı belirleyecek.
Bir tarafta Cumhuriyetçi Başkan Donald Trump, diğer tarafta Demokrat rakibi Joe Biden. Amerika tarihinin en tartışmalı seçim sürecini yaşıyor. yüz milyondan fazla Amerikalı yeni başkanlarını seçmek için üç Kasım'da sandık başına gitmişti. yüz milyona yakın kişi de oyunu posta yoluyla kullanmıştı. O oyların bir kısmı üç Kasım'a yetişmeyince yeni bir tartışma başladı. Trump, Pensilvanya eyaletinde geriye düşünce geç gelen oyların geçerli sayılmaması için yüksek mahkemeye başvurdu. Georgia eyaletinde ise oyların yeniden sayılması gündemde. Seçim sürecine hile karıştığını öne süren Trump, milletimiz için savaşmaktan asla vazgeçmeyeceğim açıklamasını yaptı. Bu açıklamaya Biden'ın yanıtıysa bırakın süreç işlesin, kazanacağız oldu.
We don't have a final declaration of victory yet, but the numbers tell us it's clear, tell us a clear and convincing story. We're going to win this race.
Seçimle ilgili belirsizlik sürüyor ama şu anki sonuçlara göre başkanlık koltuğuna en yakın isim Demokrat Biden. Amerikan medyası da başkanı korumakla görevli olan gizli servisin Biden'ı korumak için harekete geçtiğini öne sürdü. Amerika'da oy sayımı ve tartışmalar sürerken sokaklar da karıştı. Olayların büyümesi üzerine Pensilvanya'nın Philadelphia kentinde ulusal muhafızlar